Günaydın. Müge Anlı eşliğinde kahvemizi içtik. Bugün de şaşırdık çok şükür. Bugün de şaşırdık. Vallahi arkadaşlar benim gırla işim var. Her yer gidiyor. Ama dedim ki boş ver, otur kocanla kahve iç, keyif yap. Bu arada siparişlerimi bekliyorum. Ramazan için sipariş vermiştim. Onlar gelecek az sonra, aradılar. Sonra Poyraz'ı alacağım. Poyraz erken çıkıyor. Sonra da bir evi temizleyelim yani. Ramazan temizliği yapalım. Burayı beraber temizleyelim. Ya üst katı da yarın temizleyeceğim. Buranın camları falan silinmeyecek. Zaten Levent silmişti. Sadece işte genel temizlik yapacak. Tarçın gelmek istiyor. Onu alayım içeri. Üst katı yarın bayağı iyi temizleyeceğim. İkiye bölüyorum böyle çok yorulmayayım diye, boynum ağrımasın diye. Böyle arkadaşlar. Sizden ne haber? Nasıl gidiyor? Arkadaşlar Ramazan için sipariş vermiştim. Az önce onlar geldi. Aldıklarımı size göstereyim. Böyle bazlavalar var. Hiç uğraşmaya değmez vallahi. Ramazan'da oruçlusunuz. O yüzden hiç kendinizi yormayın. Bakın sarma aldım böyle paket. İki paket halinde vakumlu paket. Bazlaması çok güzel buranın. Daha önce de almıştım. Burada 12 tane bazlama var. Hepsi tek tek. Atıyorsunuz fırına, airfryer'a oluyor. Baklava aldım bir tane cevizli baklava. 1250 grammış. Sonra tabii karavanda da gideceğimiz için orada da rahat olur. Patatesli kol böreği aldım. 2 kilo çiğ köfte aldım. 5 kilo mantım var. Mantısı etli. Öyle soya falan değil. Bayağı güzel. Ve böyle açmalar aldım. Bunları da fırına atıyorsunuz. 15 dakika sonra hazır. Yani yapmaya değmez. Sahurda çıkar ye. İşte iftarda çıkar ye. O yüzden böyle toplu bir sipariş vermek istedim. Aldığım yeri de size göstereyim. Şöyle fiyatları da uygun, kampanyaları var, paketleri var. İnternet sayfasından, Instagram sayfasından bakabilirsiniz. Mutfağı temizledim. Dolaplarını, bulaşıkları, kahve makinesini, çay makinesini hepsini temizledim. Şu fayanslarını sildim. Fayans dediğim işte o arkadaki yemek sıçramıştı, kahve sıçramıştı. Tezgahımı sildim. Bir de şu camı sildim. Ben temizlik yaparken çekemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben yoruluyorum yani kendimi kaybediyorum. Temizlik bezleri, bunları kaynatacağım şimdi. Toz alacağım. O camları silmeyeceğim. Onlar silinmişti zaten. Bir tek bu silinmemişti. Bunu sildim. Toz alacağım, süpüreceğim, sileceğim. Bir de şu yukarı çıkan merdivenleri elimle silmek istiyorum. Hep mopla siliyorum. Böyle köşelerde sanki böyle kıl tüy kalıyor gibi onları güzelce elimle silmek istiyorum. Sonra da bitireceğim, Poyraz'ı alacağım. Temizlik Bitmiş bulunmakta. Valla tertemiz oldu. Bir merdivenler kaldı. Merdivenleri de bununla sileceğim. Bu çamaşır sulu bezlerle. Tozunu aldım merdivenlerin. Bir tek sileceğiz. Şimdi merdivenleri de hallettim. Yani her gün mopla sildiğim halde, süpürgeyle geçtiğim halde bayağı kir çıktı. Şu köşelerine doluyor. Yine de oraları elle silmek lazım. Bu arada bu merdivenler biz eve aldığımızdaki merdivenler. Sadece Levent boyadı ve şu paspasları taktık. Yakın zamanda bunu da komple değiştirmeyi düşünüyorum. Yani yavaş yavaş oluyor her şey. Birdenbire olmuyor. Şu veranda yapılacak zaten, onu biliyorsunuz. Var birkaç bir şey de yapılacak. Zamanla artık yani. Poyraz Bey'in ödevi saatleri öğreniyor. Gelince bunu yapacak. Bu hafta teslim edilmesi Hollanda'da ödev var mı diye sormuştu birkaç kişi. Arkadaşlar bazı okullarda var, bazı okullarda yok yani. Bazıları veriyor ama ben istiyorum. Yani eve ödev vermezlerse çocuk bir şey yapmıyor yani evde. Hani böyle şey olunca, mecbur olunca oturup yapıyor. Şimdi Poyraz'ı almaya gideceğim. Dışarı çıktım. Sizce Levent ne yapıyor? Durur mu daha o? Yıkayacak karavanı. Her yerini kırkladı. Şimdi tepesine çıkmış.
Dediler ki hafif kilo almışsın. Dedim ki hemen hallederim.
Karavanı yıkıyor. Tertemiz yapmış içini dışını. Yukarıdaki camdan da tepesini görmüş. Yıkıyor şimdi. Ben de gideyim Poyraz'ı alayım. Arkadaşlar Poyraz gelmedi. Boşuna gittim okula da. Arkadaşlarıyla oynayacakmış. Arkadaşın evine gitti. Benim de canım böyle bulgur istedi. Valla temizlik yaptık, yorulduk. Onun üzerine çok iyi gider diye hemen bir soğan, biber doğradım. Şöyle bir kavurayım. Bulgur pilavı yapacağım. Dumanı üzerinde hafif acılı. Turşuyla valla çok iyi gider bence. Efe de çok sever. O da yer. Şimdi kargo geldi. Karavana özel şey aldık. Airfryer. Voltajı düşük. Karavana uygun olsun diye. Bu karavan malzemeleri satan bir yer var. Oradan aldık. Onun linkini de bırakırım aşağıya. Oradan bayağı alışveriş yapıyoruz biz bazen.
Bunu oradan almadım.
Şeyden alma, o linkten almadın mı?
Orada baktım da oradakiler orada wattı eksik.
Sen en son oradan bakıyordun da ben onun için oradan aldım sandım.
Haznesi. Evet, sen haklısın da sonradan şöyle bir şey oldu. Wattı eksiklerin haznesi küçüktü. Sonra dedin ki en azından 4 litre olsun.
Büyük bir şey olsun.
Ben de başka yerde aynı wattla oradan kopya çektim yani. Aynı wattla büyük hazneli bir şey buldum.
Bunu nereden aldın?
Bunu Amazon'dan aldım.
Amazon'dan aldım. Yani wattı düşük. 1200 watt. Karavanın kaldıracağı şekilde 4 litre.
Aynen ama oradaki 1200 wattlar 2 litre.
Dedik buna hani böyle üzerine ekmeğin kaşar falan koyup atıyorsun, fırın gibi oluyor ya da işte tavuk.
En azından ekmek sığsın İçine yani.
Heh, ya da tavuk ya da patates falan öğlenleri yaparız çocuklara. Bizimkiler seviyorlar öyle şeyleri. Hemen her yerde de bulamıyorsunuz.
Çünkü şeyleri okumuştum ben. Bunu bayağı aradım yalnız. Bak markasını göster. Öyle almaya kalkarken boşuna aramasınlar. Direkt modelini girsinler. Hani 1000 tane şeyin arasından buldum bunu.
Kurumge kel diye bir şey. Alman markası.
Kullanınca tabii şeylerini de söylerim. Daha kullanmadık. Ama dediğini yapıyorsa 1200 Watt'ta 4 litre evdekileri bile egale eder yani. Zaten adamlar şey
Evdekiler 2500 watt mıydı?
2700'e kadar çıkıyor vallahi.
2700 watt. Onlar olmuyor. Evde kullanılanlar olmuyor. Tabii onlar daha çabuk yapıyordur da.
Çünkü kamp yerlerinde verilen elektrik kısıtlı.
Evet. Şöyle içinden şey çıktı. Garantisi falan.
Şu içinin şeyi, bunu biliyoruz. Aa, çok da güzelmiş bak.
Dijital ha, güzelmiş bak. Görüntüsü de güzel. Hemen alttaki dolaba fırın niyetine küçük mini pizza koyarsın.
Ha, zaten karavan kullananlar diyor ki bu air fryer bizim için üretildi yani.
<laughs>
Eskiden fırın falan koyuluyordu içine.
Bu her şeyi yapıyor. Dijital dijital güzel bir şey yalnız.
İyi görünüyor evet şu an. İçi iyi yani.
Yine de küçük yani 4 litre olmasına rağmen.
Evet evet. Çok yer kaplamıyor.
Minik yani. Güzelmiş. İçine koy istersen şunu.
Bu çıkıyor herhalde değil mi?
Tabii tabii çıkar o. Ötekinde de vardı o.
İçini görebilmemiz lazım yani sonuçta. Yoksa çıkmıyor mu? Yok, çıkıyor.
Çıkıyor. Ötekilerde de vardı. Ev için aldıklarımızda da vardı onlar.
Ama pek çıkacak gibi yapıştırmamışlar.
Sticker. Vallahi.
Vallahi. Ama camı var. İçini görmen lazım yaparken.
Evet, karavana yavaş yavaş alışverişe <laughs> başladık. Bugün çarşaflarını da serdik.
Yok, bitirdik hatta.
Sen çarşafları serdin mi? Verdim sana.
Sermedim. Çünkü garaj mevzusunu biliyorsun.
Günaydın. Çamaşır attım. Çocuklar okulda. Şu paspasları falan yıkadım banyonu. Hava böyle soğuk değil ama bir yağıyor, bir duruyor. Şu tohumlara bakalım. Birlikte. Aha, görüyorum bir şeyler. Allah'ım. Siz büyümeye mi çalışıyorsunuz? Bakın çıkmışlar. Bir yağmur, bir güneş, bir yağmur, bir güneş ne olacaktı? Çıkmışlar hemen. <laughs> Aferin size. Kendime güzel bir kahvaltı hazırladım. Şimdi televizyonu açacağım ve biraz keyif yapacağım. Çünkü pek işim yok bugün. Başım dağılmış yine. 2 dakika Türk marketine gittim. Petibör bisküvi aldım. Dolma biber aldım.
Ondan sonra şöyle çiğ köfte aldım <laughs> iftar için. Yarın biliyorsunuz oruca kalkacağız. Pastırma sahur için. Yoğurt aldım, çökelek aldım. Birkaç bir şey. Türk marketleri çok pahalı burada. Şöyle dönerlerden aldım yine. Bunlardan ve nugget aldım. Ha, bir de bisküvili pasta için. Milli pastamız böyle pudingli, bisküvitli pasta yapacağım. Şimdi arkadaşlar pudingi yaptım da milli pastamızı yapacaktım ya. O arada size bir şey anlatacağım. Aklıma geldi. Anlatmadan duramayacağım yani. Biliyorsunuz biz en son karavan aldık bir tane. Karavan videosu attık hatta. Normalde pek işbirliği kabul etmeyiz biz ama ya bakmıyorum bile ben maillere daha doğrusu. Ama bu sefer bayağı böyle arka arkaya 3-4 tane gelmiş. Levent'e dedim ki hani bak dedim işine yarayan bir şey varsa alabiliriz. Genelde böyle karavanda hani kampçılıkla alakalı şeyler gelmiş. Ondan sonra o da baktı, dedi ki şurada dedi şey var. Nedir ismi? Akü. Akümüz var ama dedi bir tane daha yedek olsa iyi olur dedi. Karavanda kullanmak için. Tamam dedim. Adam demiş zaten orada istediğinizi seçin diye. Ben de dedim seçeyim. Seçsen bir tane beğenelim. Kullanırız. Hoşumuza giderse zaten kamp yerinde kullanırken de gösteririz dedim yani. Sakıncası yok. Zaten o şartla veriyor. Hani tecrübe edin. Bakın. Beğenirseniz önerin gibi. Ondan sonra yani onlardan geldi teklif. Ondan sonra ben yazdım işte tamam akülerinizden biriyle ilgileniyoruz. Akü de yani çok pahalı bir şey değil yani taş çatlasa 200-300 euro falandır yani. Bir tane yollayabilirsiniz işte şu modelden falan filan. Öyle yolladım. Sonra ben unuttum maili. Hiç bakmadım bile geldi mi cevap gelmedi mi diye. Ondan sonra Levent sordu bana. Dedi ki ya dedi ben yedek akü alacağım. Hani sen demiştin. Böyle böyle akü gönderecekler. Almayayım mı ben, bekleyeyim mi, gelecek mi dedi. Sonra dedim ki ben unuttum onu, bir sorayım bakayım dedim. Ondan sonra sordum. Alman markasıydı bu arada. İnternet sitesinin sonu DE. Alman markasıydı. Şimdi ismini söylemeyeceğim. Bir de onların davalarıyla şunlarıyla bunlarıyla uğraşamam. Ondan sonra ben bir mail attım. Böyle böyle hani bize seçtirdiniz, gönderdiniz vesaire ne oldu diye. Üstüme de bisküvi dökmüşüm. Adam demez mi biz sizin Türk olduğunuzu bilmiyorduk diye. Ben önce şey diye anladım. Hani bizi Türkiye'den vlog yapıyoruz. Ve hani Türkiye pazarında satmıyorlardır belki. Biz Türkçe konuşuyoruz ya, belki orada vlog yapıyoruz da Türkiye pazarına girmediklerini düşünmüştüm. Acaba öyle bir şey mi demek istiyor acaba falan dedim kendi kendime. Çünkü yıl olmuş 2025 yani hiç aklıma gelmedi böyle bir şey, bir ırkçılık falan.
Ondan sonra ben de dedim ki biz Hollanda'dayız. Hani evet Türkçe vlog yapıyoruz ama Hollanda'da yaşıyoruz biz. Zaten kanalın, halbuki kanalın özetinden görebilir hakkımda kısımlarına bakmıştır, bakmamış mıdır? Ondan sonra adam <laughs> geri dönmez mi? Yok biliyorum Hollanda'da olduğunuzu ama Türksünüz. Yani bundan ne anlamalıyım? Çok da umurumda yani senin kıytırık akün. <laughs> Levent'e dedim böyle böyle. O da dedi kendi bilir yani. Çok da umurumda değil. Ben kendim <laughs> alırım akümü makümü. Yani ne saçma bir şey değil mi? Aslında var ya, söylemek lazım ismini ismini. Belki de Almanya'da yaşayan yani kaç milyon? 10 milyon var mıdır? Yani 8 milyon Hollanda'da olduğuna göre bence Almanya'da daha fazladır. Türk var yani. Anladınız mı? Aslında söyleyip kimse alışveriş etmesin orada. Madem öyle gel böyle. Bir uğraşamayacağım şimdi. Görürler mörürler, dava açıyorlar biliyorsunuz. Hiç benim şeyim değil yani, benim kalemim değil, uğraşamam kimseyle. Ne halleri varsa görsünler. Ben de dedim yani Almanya'da bilmem kaç milyon Türk yaşıyor yani, sen o zaman kapına yaz yani değil mi, Türklere satış yapmıyorum diye. Muhtemelen bu İsrail asıllı falan birileri. Çünkü Almanya'da çok var biliyorsunuz. Ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım yani, ilk defa başıma geliyor. Ne Hollanda'da karşılaştım ne başka bir yerde böyle resmen ayan ayan ırkçılıkla hiç karşılaşmamıştım. Hani imalarda falan bulunanlar olmuştu da beni çok etkilemiyor böyle şeyler. Çok takmadığım için anlattım zaten, anlamışsınızdır. Umurumda bile değil. Ama garibime gitti yani. Nelerle uğraşıyorsunuz? Hem onlar yazıyorlar. Saçma yani. Çok saçma.
Evet, bisküvitli <laughs> pastamız bitti. Şimdi soğuması için dolaba kaldıracağım.
Bisküvitli falan diyorum ya. <laughs> Ciddiye almayın, şaka yapıyorum. Bisküvili. Biliyorum yani. Bisküvit. Kim diyordu? Adamın biri bisküvit diyordu. <laughs> Aklıma geldi. Böyle makara olsun diye söylüyorum yani. Neyse şimdi yemeğimi hazırlayayım yavaş yavaş. Artık akşam oluyor. Yarından sonra biliyorsunuz iftar hazırlığı yapacağız. Sahur hazırlığı yapacağız. Allah nasip ederse. Bugün de böyle.
Hemen dedim yemeği önceden ayarlayayım. Patatesler kötü olacak. O yüzden hemen bir haşlayayım. Patates püresi yapacağım. Akşama somon balığı yapacağım ve brokoli yapacağım. Sağlıklı bir menü. Dışarıya sizi nasıl göstereyim bilmiyorum. Ama yani sel götürüyor. Acayip yağıyor ama sıcak. Ben böyle havaları seviyorum. Yağmur yağıyor ama sıcak. Yani soğuk olmasın bana. Ne olursa olsun. Yağmur yağsın, kar yağsın ama böyle hava titretmesin. Bu havada tam benim sevdiğim bir hava yani.